Evet beyler, şöyle bir çift. Arkadaşlar şöyle bir çift. Fiyat. Beyler kuşlar takım takımmış. Şunlar bir çift. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 etti arkadaşlar. Beyler bunun da oyunu açık. Şunun oyunu açık. 11, 12. Şunların ikisi değişmiş arkadaşlar.
Çakmaklıyı bir göndersene ya. Çakmaklıyı bir gönder bakalım.
Nereye? Babam da enişte.
16 tane kuş arkadaşlar. Beyler.
Yusuf abi çıkıyor şimdi abi.
Beğendiğiniz var mı takım takım?
Ondan sonra artık şu.
Var mı? Beyler toplam fiyat var mı? Veya takım takım var mı beyler? Var mı?
Aytekin toptan bir fiyat duyabilir miyiz?
Bundan sonra 8 çıkacak.
Kaç tane Aytekin?
16.
Toptan bir fiyat duyalım.
Şimdi Ufuk'u bekliyorum, ona göre söylesin. Arkadaşlar 800 lira duyarım 16 kuşa. 800 lira.
550'si var abi. 550'si var.
Efendim?
550 var ya abi.
550'si var.
500
Kaç geldin abi sen?
Soruyor soruyorum
550 geldi abi.
550 abi.
Erkek. Takımmış beyler.
600 lira buradan geldi.
Yok ki.
600 lira geldi arkadaşlar.
Arabadan attı.
Arkadaşlar kuşlar çok güzel. 700 lira geldi. Ekrem Gölbaşı'ndan 700 lira. Kuşların sağlık problemleri falan yok arkadaşlar. Kuşlar güzel. Çakmaklı, oyunlu. Beyler kuşlar bildiği kuşlar, kendi kuşları. 700 lira geldi.
Ben de onların açıklar vardı.
700 lira. Kuşlar güzel, takım takım. 700 lira geldi. 700 lira beyler.
Musa abi.
Beyler. Var mı Ekrem'in takviyesi? 700 lirada. Bir daha gelir misin sen? Ben toplayayım. 700 lira geldi beyler. Arkadaşlar kuşların bir kere 880 lira. Var mı beyler? 700 liraya kalıyor. 700 liraya kalıyor. 700 liraya kalıyor beyler.
Abi ben senden dana almaya geleceğim yakında. Ver lan diyeceğim. Ver. Vallahi benim ben şimdi bak diyorum abi.
700 lira.
Ben dana alacağım.
Evet beyler. 700 liraya kalıyor mu?
Abi biraz çalışsınlar.
Beyler biraz gelelim.
Ben de yaparım ederken.
Yardımcı olacak ufukta 700 lira var mı iyileştirme? Beyler var mı? Var mı beyler?
Babam sigara çıktı, içmeye çıkmıştı. Başka nereye çıktı? Kabuller eş, portakallar eş, mermerler eş, kalemliler eş. Çakmaklı bir tek, ha. Bir tek kara.
Ekrem 50 daha gel ya.
Çakmaklı tek. İster bununla eş, ister mor kabul.
Para yoksa kredi açarız ya.
Beyler 700 liraya kalıyor.
Kredi her zaman var.
Mermerlere bakabilir miyiz abi?
Efendim?
Mermerlere bakabilir miyiz?
Hangileri?
Mermerler abi.
Beyler yoksa kalıyor. Kalıyor beyler. Devam edeceğim çünkü. 800 lira.
80 lira mı kaldı?
80 lira kaldı.
Tamam 50 Ekrem'den al, 30 da benden al.
Ekrem 50 lira için bırak. Ekrem 50 lira için bırakma bak 100 tak. 100
Tamam 40 ondan al, 40 benden al ya bir şey demedim.
Beyler 800 lira etti. Son 40 lira arıyorum. Var mı onu? Var mı Ekrem'e takviye? Var mı beyler? Var mı? Var mı? Yoksa kalıyor. Yoksa kalıyor beyler.
Bugün de böyle olsun be Ufuk abi. Bugün de böyle olsun. Ne bileyim valla ben 900'den dedim 800 açılsın 990'a falan gider diye düşündüm. 840 lira zaten 40 lirasını ben yaptım.
Abi ben de 550 dedim 300'e verdim ya. Bugün böyle olsun diye.
Öyle kardeşim ya.
Vallahi para verdik ya.
Kimsenin istediği olmuyor. Ayrı konu da ben de yapıyorum yani.
Evet.
Beyler 800 lira.
Aleykümselam.
Son 40 yoksa kalıyor. Kalıyor arkadaşlar yoksa.
Abi ben yani yanlış anlamayın. Ben kendim satsam 1000 lira çok rahat toplarım kuşları.
Var mı beyler Ekrem'e takviye? Son 40 kaldı.
İki tane kuş aldım.
Var mı? Arkadaşlar var mı? Var mı beyler?
Umut geldi.
Var mı? Beyler 40 lira geldi.
Ama uyuma niyetine girmiş ya.
Kaldı. Kalıyor yoksa 800 lirada kuşlar. 40 liraya kalıyor.
Aytekin 40 lira için kalmasın ya, 20-20 yapın bir arada bölün abi.
Ya diyorum ben ya ama hiçbir şey kalmadı.
Aynen yani şu Mehmet abi 100 lira takviye yaptı ya.
Vallahi ben 100 liradan zarar ediyorum bak.
Doğru da bize 600'den direkt 700.
Ya doğrudur arkadaşım ama bir 20 lira bir 30 lira daha verin de orası da öyle gelsin ya.
Yoksa acımam ben, satacağım da.
Onlar da satacak, onlar da.
Beyler kalıyorsa kalıyor. Veriyoruz mu?
Parça parça sat.
Çek. Efendim?
Yani 20 lira 30 liraya bir şey kalmasın.
Ne yapıyorsun?
Bir adım gelsin abi.
Beyler yoksa kalıyor.
Bir adım gelsin.
Var mı?
Bir adım da o gelsin.
Var mı?
Bir adım geleceğim.
Var mı arkadaşlar? Kaldı. Kaldı beyler.
Tek tek var mı abi?
Toplayın. Ha?
Tek tek var mı?
Tamam söyle.
Mermerlerin 120'si var abi.
Mermerleri bir kere.
Ufuk abi ver ya 800'e ya.
Kaldı. Kaldı beyler.
Kaç para şimdi burası?
800 lira. 700'ün var 100 masa gelsin.
Aytekin Bey hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin Hacı.
20 lira daha sat.
Tamam verin gari 20 lira.
Pazarlık çekme tamam bırak. Değil abi. Geleceksin abi, bir adım geleceksin. Dostumuz var bak. Bir adam geldi.
Ya 20 lirayla bir şey olmaz canım.
Ben aramam diyorum abi.
20 lira verin gari ya. 100 lira adam yaptı zaten.
Adam niye aramıyorlar be?
Tamam kaldı.
100 lira verdi adam ya.
Kaldı beyler, toplayın.
20'sinde değilim ben.
20 lira
Alsın abi, sıkıntı yok. Ben yarın satarım.
Tamam 10 lirası. Başkan 10 lirasını ben geldim, 10 da sen ver.
Sağ ol, paradan değil.
Başkan.
Sağ ol, eyvallah. Allah razı olsun.
Tamam toplayalım.
Cengiz gelmedi değil mi?
Ufuk abi ver gitsin ya.
O 4 tane olan.
Abi ben bir şey demiyorum. Ben iki adım geldim. Bir adım gelsin diyorum.
Bir şey değil.
Tamam.
10 lira oradan geldi, 10 lira daha gelecek. Yani 20'ye veriyor.
Ya gelmiyorsa da
10 liraya.
Ben abi onlar sen de biz de ben sana bir şey demiyorum, biliyorum ya.
tamam kardeşim, ben de Ufuk sen yabancı sen balık sat.
Tamam kaldır abi.
Abi kapağı açıldı, kapak.
Kapak açıldı, kapak açıldı.
Satıldı beyler 810 liraya.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Toplayın. Beyler kuşlarınızı alın. Kuşları alın Ekrem.
Ekrem kafese dolduruverin.
Abi 700 lira oradan, 10 lira buradan, 100 lira masadan. Toplayın.
Al takviyeler. Olma. 100 lira masa.
Dernek aldığı parayı vermiş zaten.
Geçti bile.
Geçti bile, doğru söylüyorsun.
20 lira geçti. Dernek 20 lira geçti.
Arkadaşlar şu kuşa 500 lira.
Ekrem ona kaç vurdun? 710 mu?
Beyler devam ediyoruz. Arkadaşlar.
700 Hasan amca.
Beyler bu kuş 500 lira. Şu da 200 lira. Var mı? İkisi de dişi beyler. Var mı? Var mı beyler? Var mı? Var mı? Kaldı. Sıra gönder.
Erkek çıkarsa getir.
Gel Mehmet.
Dişi diye.
Abiler 8 bilet hemen çekiyoruz. Hemen geldi.
Beyler 8 tane bilet kaldı.
Kaldı 6 tane.
6 tane kaldı. Arkadaşlar çıkana 100 lirası var. Masada.
Satmak istiyorsa.
Tombala kuşları bunlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar kuşlar bunlar.
6 bilet hemen çekiyoruz arkadaşlar.
Bilginiz olsun. Beyler Mehmet çıkarıyor. Devam ediyoruz. İki tane var. Evet beyler kuşlar güzel. Eşli Mehmet. Evet beyler bu takıma fiyat istiyorum beyler. Kuşların bakımları güzel. Eş kuşlar fiyat. Arkadaşlar siz verin fiyat. Abi devam edin. Satacak adam fiyat.
Kuşlar burada eş. Bir çift. Başka yok, ara kuş yok. Fiyat. Abi 150'ye biteni var. 120 lira duyarım. Beyler 100 lira var mı? Beyler 100 lira var mı kuşlara? Arkadaşlar kuşlar güzel. Var mı 100 lira? Beyler kuşlar güzel. Var mı 100 lirası? Var mı beyler?
Abiler.
Beyler 100 lira var mı?
5 bilet. Var mı yukarıdan bilet isteyen? Son 5.
Yoksa kalıyor.
Hemen çekiyoruz. Son 5.
Yoksa kalıyor. 80 lirası masadan geldi. 80 lira masada.
5 takviyesi var.
10 geldi 90, 5 geldi 95. Beyler masaya. Mehmet abi de tombalaya koyar.
Son 5.
95. Beyler 95 lira. 95 lira. Var mı derneğe Mehmet abiye? 100 etti. 100 son 20 kaldı beyler. Kuş sahibine bakmayacağım derneğe.
Mehmet abi son yap.
Beyler var mı? Var mı beyler derneğe? Var mı arkadaşlar? 100 lira.
Arkadaşlar son 4 tane abiler hemen çekiyoruz.
Beyler yok mu derneğe? Yok mu beyler? Yok mu arkadaşlar? Yoksa kalıyor. 100 lira abi.
Biletler tamam, tombalaya çekelim abi. 5 al, 5 al.
Bir dakika, 5 aldım beyler. 5 aldım derneğe beyler. Son 15. Arkadaşlar. Yok mu? Son 10. Beyler son 10. Var mı? Abi, efendim. Tamam. Sat diyen.
Sat sat.
Sattım.
Al takviyeler.
120. 80 masa. Ver abi kendine.